Arı vuracak seni.
Şimdi şu polen tuzağını ilk koyduğumuzda 2-3 gün arının alışması için polen tuzağını böyle bırakıyoruz.
Arı vuracak seni.
Polen tuzağını böyle bırakıyoruz. Arı polen tuzağına alışıyor. Çünkü uçuş deliği değişiyor. 3 gün sonra polen tuzağının üstünü kapatıyoruz. Kapattıktan sonra da şu paravanı da indiriyoruz aşağı. Paravanı indiriyoruz. Arı girişi buradan yapıyor, çıkışı şu alt taraftan yapıyor. Dur şöyle düştü, şunu bir sağlamlaştıralım da. Çıkışı alt taraftan yapıyor. Çıkarken çakmadık bunu Murat. Neyse. Çıkarken şu alttan çıktığı için dönüşte alt tarafı göremiyor. Göremeyince üstten geliyor. Üstten geliyor. Polenini buraya bırakıyor. Polen de oradan aşağıda sepete doluyor. Çekmeceye. Çekmecenin altı elekli.
Kurusun diye.
Polen aynı zamanda depolanırken kuruyor. Çürüme olayı da kalmıyor. Ve bunu hemen götürüp dipfrize atabiliyorsun.